Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Son videoda Valorant yakında gelecek yeni harita rotasyonunun detaylarından bahsetmiştim. Bu videoyu da bir süredir planlıyordum. Oyunun son durumundan ve Valorant'ın genel durumu ile ilgili düşüncelerimden bahsetmek istiyordum. Düşüncelerim genellikle harita rotasyonunun iğrençliği ile alakalıydı. O yüzden son videodaki olayları da göz önüne alarak biraz bunlar üzerinde konuşalım. Öncelikle kısa özet olarak Split ve Breeze kalkacak. Yerine Haven ve yeni harita gelecek. Detayları merak ediyorsanız önceki videoya bakabilirsiniz. Bu haber yayılmadan oyunla ilgili kendi düşüncelerimi ve son durumlarımı sizlere aktarayım. Ocak ayından beridir açıkçası doğru düzgün Valorant'a fazla zaman ayıramıyorum. Shorts yorumlarında falan da görüyorum. İnsanlar benim sürekli olarak Valorant oynadığımı ya da rank kastığımı düşünüyor. Ama genel olarak böyle bir durum pek yok. Benim günlük maç durumum şöyle. Bunu rolü de yapardım. Mesela diyelim ki bir insan yücelik 3'e atıyorum 200 maçta çıkmıştır sıfırdan. Ben mesela 80 maçta çıkarım. Çünkü fazla win almaya oynarım ve winners'ı gözümü kör edip arka arkaya mentalimi değilken maçlara girmem. Günlük en fazla 2 belki 3 maça girerim ki son dönemlerde onu bile yapmıyorum. Bunun aslında en iyi genel sebebi şu andaki harita rotasyonunun beni cazip etmemesi. Son gelen harita Sunset geldiğinden beridir win-lose oranlarına baktığımda benim en fazla lose aldığım harita halinde. Her zamanki oynayışımla oynamama rağmen takımda bir şeyler yolunda gitmiyor ve bir şekilde hep geriden başlayıp açık ara kaybettiğim oluyor. Açık ara dediğim fark da 13-7 gibi bitiyor genelde. Yani anlayacağınız win oranım bayağı düşük bu harita üzerinde. Bunun için genel olarak kimseyi suçlamıyorum, yanlış anlamayın. Benim de hata yaptığım yerler oluyor. Shortslarda ya da videolarda oyuncuların linçlenmesini veya oynayışlarına çok büyük hakaretler edilmesini de doğru bulmuyorum. Böyle bir amaç içinde de değilim sanılanların aksine. Asla da olmadım. Sadece bu hareket yanlış. Bunu yapmayanı göstermeye çalışıyorum ki hem siz hem de Valorant'ta sizinle oyuna giren insanlar basit hatalar yüzünden oyunlarını kaybetmesin. Kanalın şu anda Shorts teması aşağı yukarı bunun üzerinde ilerliyor. Tema ile ilgili video sonunda bir detay daha vereceğim. Şimdi win oranım düşük olduğu diğer haritalarda Breeze ve Icebox. Uzun süredir oyundalar. Oynamaya artık alıştım diyeyim ama oynamaktan keyif almıyorum, ne yalan söyleyeyim. Bunları idare edebiliyorum ama Sunset'ten gerçekten nefret etmeye başladım. Ve geçen aylarda da sürekli olarak Icebox, Breeze ve Sunset geliyor. Benim harita rotasyonum sadece bu 3 map arasına dönmeye başladı. Bu haritalar benim en sevmediğim haritalar ve sürekli olarak bunları oynamaktan gerçekten bıktım. Yani oyun bıktırdı beni. Lotus, Split, Bind gibi haritalarını seviyorum. Ama çoğu insanın sevdiği Ascent'i de sevmiyorum. Çünkü haritanın bence artık bir rework'e ihtiyacı var. CS2'nin Dust 2'si gibi oldu. Herkes her noktayı çok ezbere biliyor ve bir sürpriz elementi kalmıyor haritanın. Defans ağırlıklı bir harita, bu yüzden şartlar fazla eşit değil. Ben iki taraf için de eşit olan haritaları daha çok seviyorum. Örnek Haven. Ascent o yüzden bu açıdan benlik değil. Win oranımın yüksek olduğu harita Haven'dı geçen sezon. Ve bu sezon onu da kaldırdılar. Ben iyice oyundan soğumuştum ta ki şu yeni rotasyon değişim haberini görene kadar. Bence genel olarak harita rotasyonundan çoğu oyuncu mutlu değildi ama oyundaki tek sorun bu da değil, onun da farkındayım. Ama keyif almadıktan sonra bir oyun oynamanın fazla anlamı yok diye düşünüyorum. Oyuncuların genel olarak rotasyondan mutlu olup olmadığını fazla emin değilim. Bu benim varsayımım. Düşüncenizi yorumlara yazın mutlaka ama bu varsayımı şu yüzden yapıyorum. Uzun süredir oyunda olmayan Pearl ya da Fracture yeniden rotasyona dahil edilmeyip kısa süre önce oyundan kaldırılan Haven geri geliyorsa bir şeyler yolunda gitmiyordur bence. Ya Haven üzerinde büyük bir talep var geri gelmesi için yani, ya da belirli bir oyuncu düşüklüğü var ki Valorant aldığı kararla haritayı hemen geri getirmeye karar vermiş. Belki de Haven olmadan Valorant olmaz kanısında da olabilirler. Ama belirli bir nedeni olduğunu düşünüyorum. Haven'ı gerçekten çok seviyorum. Hem saldırı hem de savunma için eşit şartlara sahip. Maçı her zaman kimin kazanacağı belli olmuyor. İyi oynuyorsanız ve takım gibi oynuyorsanız kazanabildiğiniz haritalardan bir tanesi. Her zaman güncelleme videolarında söylediğim çok fazla gelmesi veya düzenlenmesi gereken değişiklikler var. Market sistemi gibi örneğin ya da harita rotasyonu. Yani tıpkı PUBG'deki gibi bir harita sistemi lazım. Bazı haritalar öncelikli olabilir, bazıları olmaz gibi. Ama her türlü rotasyonun değişmesi gerekiyor. Yani rotasyon sisteminin değişmesi lazım. Bir noktada bu değişiklik köklü şekilde gelebilir. CS'deki gibi de olabilir. Ama bunlar şimdilik uzak ihtimaller arasında. Daha fazla harita geldikçe bu sistemin değişme olanı artacaktır illaki. Başka bir videoda Valorant'a geleceği duyurulan değişiklikler veya değişmesi gereken değişiklikleri istediğim bir video yapmayı düşünüyorum. Size göre değiştirilmesi gereken şeyler varsa bunları da yorumlara yazın. O videoda listeye ekleyelim. Benim düşüncelerim genel olarak bu şekildeydi. Rotasyon hakkında fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak da kanalın artık sadece düzenli olarak Valorant içeriklerin yanı sıra başka içerikler üretmeyi de düşünüyorum. Bu üreteceğim içerik de başka bir oyun olan GTA serisiyle ilgili olacak. Son dönemde Valorant oynamamın diğer nedeni de GTA oynuyor olmamdan kaynaklanıyor. GTA oynarken içerik üretmek de açıkçası benim için daha kolay olacaktır. Hem belki böylesi benim için de daha iyi olabilir. Ama sizin de fikrinizi almak için kanalda bir oylama açacağım. Ona katılırsanız sevinirim. Şimdilik bu kadardı. Uzun bir video oldu. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Neler düşündüğünüzü yorumlara yazmayı ve bu tarz içeriklerin hem devamı hem de bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.